Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda delta Y dönüşümü veya üçgen yıldız dönüşümü de olarak da adlandırılan, İngilizcesi P to T olarak da adlandırılan bu tür bir düzeneğin bu tür bir düzene dönüşmesi veya bu tür bir düzeneğin buna dönüşmesi adına nasıl bir ilişki yazılabilir? Bununla ilgili durumu inceleyeceğiz şimdi. Şimdi dikkat etmemiz gereken ilk nokta şu: A, B, C noktaları sabit olmak üzere, yani A, B, C sabit iken bir devre içerisinde bu olduğu için yapamadığınız bir, çözemediğiniz bir soruyu buna çevirerek rahatlıkla çözebileceğinizi veya bu varken çözemediğinizi buna çevirerek rahatça soruyu çözebileceğiniz bir duruma çevirme işlemini nasıl yapıyorsunuz? Bunu göstermemiz gerekiyor burada. Şimdi öncelikle mantıken formülleri direkt yazıyor kitaplar, fakat hani biz en azından mantığını görelim, nereden çıkıyor bu R1'in RA, RB ve RC cinsinden eşitinin veya RA'nın R1, R2 ve R3 cinsinden eşiti nasıl yazılıyor, bunu incelemeye çalışacağız. Şimdi öncelikle bunun mantıklı kısmı şu. Öncelikle her ikisinde de ortak olan iki farklı noktanın eşdeğer direncini yazarak başlıyoruz bu işleme. Yani mantıken baktığınız zaman A'dan B'ye bir başlayalım istiyorsanız. Mesela diyelim ki R, A, B aralığını bir yazalım. R, A, B arasındaki eşdeğer dirence bir buradan bakalım, bir de buradan bakalım. Şimdi AB arasındaki eşdeğer direnci öncelikle bu üçgen veya delta dediğimiz kısımdan bir yazalım. Şöyle bir baktığımız zaman RAB arasındaki eşdeğer dirence, bakın şurada bir serilik görüyoruz değil mi? Şu AB aralığı için C noktası bu noktada sadece düz bir kablo olarak düşünüldüğünde RB ile RA seri şekilde, bu iki direnç RC'ye paralel şekilde görüyorum. Yani şunu yazabilir miyiz? Burada RC'nin RB artı RA'ya paralelliğini görüyorum. RA artı RB'ye bir paralelliğini görüyorum. Aynı şekilde bu AB arasındaki eşdeğer direnç eşit olmalı. Yine buradaki AB arasına. Bak, fakat burada AB için yazacağımız eşdeğer direnç şu olacaktır. R1 ile R2'nin seriliğini buradan A'dan B'ye giderken görüyorum. Peki C'yi niye almıyorum? C'nin burada ucu açık olduğu için bir nevi bu tarafa akım gitmiyor. Yani açık devre muamelesi görüyor. Bu tarafa akım gitmiyor diyerekten buradaki tüm akım seri bir şekilde R1 artı R2'nin üzerinden geçtiği için sağ taraftaki AB arasındaki eşdeğer direnç R1 artı R2'ye eşit oluyor.
Peki biraz öncekindeki C noktası neydi? Seri bir şekilde düz bir kablo gibi devam ettiği için bu noktada herhangi bir sıkıntı yaşamadık ve dolayısıyla bu ikisinin buna paralelliğini, bu ikisinin seriliğinin buna paralelliğini almış olduk. Burada ise R1 ve R2 seri bir şekilde, R3 ise bir nevi burada açık devre olduğu için yazılmıyor. Direktman AB arasındaki eşdeğer direnç R1 artı R2 eşit oldu. Şimdi peki amacım ne burada? Biraz sonra R1'i RA, RB, RC cinsinden yazmak. R2, R aynı şekilde, R3 aynı şekilde RA, RB ve RC cinsinden yazmak olacak. Tam tersini de yapacağız tabii ki. RA'yı R1, R2, R3 cinsinden, RB'yi de RC'yi de R1, R2, R3 cinsinden yazmamız gerekecek ki soruda kullanabilelim. Şimdi RAB'yi yazdıktan sonra gelin isterseniz, biliyorsunuz ki 3 tane nokta varsa elimde, AB'nin yerinin değişmesi de önemli olmadığı takdirde yazabileceğim 3 tane varyasyon var. Bir AB'yi yazabilirim. BA aynı olmak şartıyla tabii ki. A'dan C'ye yazabilirim. Bir de C'den A'ya yazacağım. Şimdi dilerseniz A'dan devam edelim. Bu kez A'dan B'ye değil de A'dan C'ye olanı alalım. O zaman şuraya RAC diyorum. RAC'yi aynı şekilde biraz daha hızlanarak düşündüğümüzde A'dan C'ye bir B noktasının bu noktadaki kablo bağlantısı gibi düşünüldüğünde RC'nin RA'ya seriliğini görerek bir seri toplamı. Buna bu ikisinin seriliğine paralel bir RB görüyorum. Dolayısıyla paralel gördüğüm kim? Şöyle yapalım. RB bir paralellik oluşturuyor kime? RB'nin paralelliği var AC için kime? Şu ikisinin toplamına RB paralel AC arası için. Dolayısıyla burada ne yazmam lazım? RA artı RC. Bu kez sağ tarafta aynı AC noktaları için olan eşdeğer dirence baktığımda bu taraf açık uç olduğu için otomatikman R1 artı R3'ü A'dan C'ye giderken görüyorum. Dolayısıyla R1 artı R3 olarak yazıyorum. Son olarak 3 tane varyasyon olur demiştik. Bu 3 varyasyondan son varyasyonumuz C'den B'ye veya B'den C'ye dediğimiz varyasyona geçelim. R, B'den C'ye. Bu tip durumlarda da alfabedeki en küçük harften en büyük harfe doğru yazıyorum ki yaptığım işlemlerde ileride bir sadeleştirme geldiğinde atıyorum RA çarpı RB çarpımı var. Diğer tarafta RB çarpı RA var. Onu görebilmem lazım. O yüzden her ikisini de küçükten büyüğe yazarsam görmem daha rahat olur. O yüzden bir kuralınız olsun sizin de bu tip işlemleri yaparken her zaman mesela ben küçükten büyüğe doğru olanı tercih ediyorum. Şimdi burada RBC'ye bir göz atalım.
Şimdi B'den C'ye giderken burada RA direktman buradan gidiyor ama RC ile RB seri bir şekilde A noktasından seri bir şekilde geçerek RC artı RB'nin toplamını görüyorum. RA'ya da paralel olduğunu görüyorum. Kime paralel olduğunu görüyoruz dedik. RA'ya paralel olduğunu görüyorum. Kimle? Tabii ki kalan diğer iki direncin ve yine küçükten büyüğe doğru, yani B'den B'yi önce yazdım, C diyorum ve peki bu kez neye eşit? Ona bir bakalım. B'den C'ye giderken burada R2 artı R3'ü görüyorum. Bu şekilde yazdıktan sonra bir de şunu hatırlatmakta fayda var. İlgili noktanın karşısına A'yı, C'nin karşısına C'yi, B'nin karşısına B yazıp sonrasında ise alfabenin ilk harfi olan A'dan direnç değerinin ilki olan R1'i çıkartarak, yani A'dan çıkana hemen R1 diyorsunuz. Alfabenin ikinci sırasından çıkana ikinci ismi veriyorsunuz. İkinci direnç ismini veriyorsunuz. Üçüncü harfine de üçüncü. Yani bu sıralamayı bu şekilde aklınızda tutacaksınız ki daha sonrasından ezbere yazacağınız buradaki R1, R2, R3 veya RA, RB, RC için bu koşul sağlanmış olsun. Yani şu bölgede isimlendirirken hata yapmamanız lazım. Bunu örneklerde daha iyi göreceğiz. Ne demek istediğimi orada daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey buradaki üçlü sistemi üçlü bir şekilde çözdükten sonra R1, R2, R3'ü ayrı ayrı elde etmek olacak arkadaşlar. Şimdi burada mantıken kaç bilinmeyen var gibi düşünüyorum. R1, R2, R3'ten dolayı 3 bilinmeyen var. Elimde de zaten şu an bunlar her eşitlik bir denklem olduğuna göre elimde de 3 farklı denklem olması lazım. Ve evet, 3 farklı denklemim olduğuna göre R1, R2, R3'ü bu denklem sistemini ortak bir şekilde çözerek bulabilirim. Bulabilirim fakat birazcık beni zorlayacak gibi duruyor. Çünkü birazcık 3 bilinmeyeni tek bilinmeyene düşürme işlemini yapmamız lazım. Üşenmeden bunu yapmaya çalışalım arkadaşlar. Peki üşenmeden yaparken de trikleri gördüğümüz zaman hızlı bir şekilde onları da not edelim. Mesela buradaki paralellikte iki tane direncin paralelliği nasıl yapılıyordu? Birinci dirençle ikinci direncin çarpımı. O zaman şöyle yapalım mı? Şu ilki için yapalım. Şöyle yazalım. R1 artı R2 eşittir olsun. Birinci direnç ile ikinci direncin çarpımı. RC birinci dirençle diğer ikisinin çarpımı. Şöyle çarpı dedim. RA artı RB. Sonrasında ise toplamları olduğunu biliyorum ya. Dikkat edin, A'nın, B'nin ve C'nin toplamı. RA, RB ve RC'nin toplamı.
Burada da hemen triklere başlıyorum. Hemen diyorum ki RA artı RB artı RC, kısaca R toplam olsun diye kısalttım ki işlemi daha kolay yapabileyim diye yaptım bunu. Şimdi derseniz bunu bu şekilde yazdıktan sonra tekrar düzenleyelim ki biraz sonrakileri daha direkt yazabileceğiz. Şimdi burada RC çarpı işlemi de neyse sonra yapalım ya da şimdi yapalım. Küçükten büyüğe doğru yazalım. Burada RA çarpı RC çarpanı gelecek. RA çarpı RC artı RB çarpı RC bölü toplamada ne ismini vermiştim biraz önce? R toplam. Birinciyi artık bakın biraz daha göze hoş geliyor. Biraz daha kısaltmış oldum. Daha sonrasında ise R2 artı R2 artı R3 olanı bakıyorum. R1 artı R3'ü yazalım. Sıralamayı bozmayalım. R1 artı R3 olarak yazacağım. Şimdi biraz daha hızlanarak yapacağız. Nasıl olsa şurada nasıl yapıldığını anladınız. Dikkat edin. Şu direnç ile şu ikisine dağılmış şekilde şuraya yazdık. Bunda da aynı şeyi yapalım ve alfabe olarak da sıralamayı bozmayalım. Yani burada bununla bunların çarpımı olacağı için ve arada toplama olacağı için bir RA çarpı RB artı RB çarpı RC çarpımı gelecek. Bakın onu yazıyorum şimdi. AB ve BC. AB ve RC. Yani BC. Sonrasında ise yine dikkat edersek üçünün toplamı yine R toplam, yani A artı B artı C olduğu için R toplam olarak yazıyorum. Bu şekilde yazdım. Son olarak kim kaldı? R2 artı R3'ün olduğu ve RBC noktalar arasında olan eşdeğer direncin yazılmasında. O zaman diyorum ki R2 artı R3 eşittir. Dikkat edelim. A çarpı B var ve B çarpı C var. A çarpı C'yi yazıyorum. Bölü R toplam diyorum. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki işlemimiz bitmiyor. Mantık olarak şöyle bir şey yapacağız. R1'e odaklanacağım. R1'e odaklanıyorum. R1'i bulmak istiyorum diyorum. R1'i bulmak için ne yapmam lazım? Ve diyorum ki R1'i en son burada şu bölgede hepsi R1'li olacak şekilde tutacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Öncelikle şöyle yapacağım. Buraya en aşağıdan buraya doğru geleceğim. Bu gelme işleminde dikkat etmeniz gereken şey şu.
Burada mesela R1 artı artı R2 var ya burada. Şimdi diyorum ki şimdi bakın şöyle yapacağım öncelikle. Burada öncelikle R3'ü yalnız bırakacağım ve R2 ile eşitini bulacağım. R2 ile eşitini bulacağım. Buldum ya R3'ün. R3'ün buradan R2 ile eşitini buraya yazacağım. O zaman burada R1 ve R2'li bir şey oluşacak. Sonrasında ise burada R2'yi yalnız bırakacağım. R1 ile eşitini bulacağım. Sonrasında bu R2'nin R1 ile eşitini buraya yazarak en son sadece R1'in bilinmediği denklemi elde ederek R1'e A ve B ve C cinsinden ulaşmış olacağım.
Bizi mi kopartıyorsun anlamadım ki.
Peki burada ne demek istediğimi daha rahat anlamak adına şöyle yapıyorum. Bakın ne demiştim öncelikle? R3'ü yalnız bırakacağım. R3'ü yalnız bırakmam demek RA, RB artı RA, RC bölü RT'den sadece R2'yi bu tarafa atmam yeterli. Şu an buradaki elde etmiş olduğum R3 değerini getirip buraya yazacağım ve R1 ile R2'nin oluşturduğu bir denklem sistemi bulmuş olacağım. Şimdi o zaman bunu burada R3'ün direktman eşiti olan şu büyük denklemi getirip şurada R3 yerine yazacağım. O zaman yazmaya başlıyorum. Diyorum ki R1 artı R3'ün tamamının eşiti olan şu kısmı yazıyorum. RA, RB artı RA, RC bölü R toplam eksi R2'nin eşiti, şurayı yazmış oldum şu an, şurası tamam R3, R1 artı R3 eşitmiş RA artı RA çarpı RB artı RB çarpı RC bölü R toplama eşitmiş arkadaşlar. Ve ne demiştim size? Burada dikkat edin, R2'yi buradan çekersem R1 cinsinden getirip de o R2 değerini burada yazarsam hepsi R1'li olur ve dolayısıyla tek bilinmeyenim R1'e düşmüş olur. Dolayısıyla benim burada R2'yi düzenlemem lazım. O zaman şu şekilde düzenliyorum. Bakın R2'nin sadece R1 ve ABC'ler cinsinden olan eşiti için R2'yi yalnız bırakmam lazım diyorum. O zaman diyorum ki R2'yi bu tarafa gönderiyorum. Bu şu koca terimi bu tarafa alıyorum. O zaman R1 burada zaten. R1 artı RA, RB. Şimdi R toplam paydalar aynı olduğu için RA, RC. Bunların artık işareti eksi olacağı için RA, RB eksi RB, RC oldu mu? Ve bunların paydası ne? RT.
Şimdi biraz önce ben size alfabetik olarak yazarsanız daha rahat görürsünüz dediğim bir şey vardı. İşte burada iyi ki hepsini küçükten büyüğe yazmışım ki olur da kafama göre birini BA, birini AB yazsaydım belki bunları görmem kolay olmaz ama daha rahat gözüküyor bakın. Demek istediğim o yani. Dolayısıyla benim burada bunları rahatça eleyebilirim. Bir artılı bir eksili çünkü. Ve dolayısıyla bunu da şöyle güzel bir şekilde düzenleyecek olursak R2 eşittir R1 artı RA RC RA RC eksi RB RC bölü RT olarak R2'yi buldum. Henüz şu an ben sadece R2'nin R1'e bağlı denklemini buldum. Şimdi gelin bunu alalım buradan. Şu şekilde alıyorum bakın. R2'yi aldım. Şöyle yola çıkalım. Şuradan devam ediyorum bakın. Buradan aldım bunu. İşte buraya R2'nin eşitini, R2'nin hangi eşitini buldum ben? R1'li eşitini buraya yazarsam tek bilinmeyenim R1 kalır ve dolayısıyla R1'in A, B, C cinsinden eşitini nihayetinde bulmuş olurum diyorum. O zaman ben ne yapıyorum? R1 artı deyip R2'yi şurada bulduğum tamamı R2 olan eşiti yazıyorum. O zaman yazmaya başlayalım. Bakın yazıyorum. R1 şöyle yapalım. R1 artı R2'yi yazıyorum ve R2'nin eşitini olarak görüyorum. R1 artı RA RC eksi RB RC bölü R toplama eşit. Şu an ben şurada tamamen R1 artı R2 yazdım. Eşitmiş. Bakalım neye eşitmiş? R1 artı R2 eşitmiş. RA, RC, RB, RC'nin toplamına. AC, BC. RA, RB artı tabii ki AC, RB, RC eşit. Şurada bir hata yaptım. C ile olacaktı. C'ler ortak onda. Bölü R toplam. Yavaş yavaş düşündüğüm hedefe doğru yaklaşıyorum. R1'den burada iki tane var.
2R1 eşittir. Bu ABC'li olanların hepsini bu tarafa attığımda da zaten RT'si payda da aynı olduğu için hepsini aynı payda da yazabilirim, değil mi? Şunlar bu taraftaydı zaten. Onları önce yazıyorum. RA RC artı RB RC eksi RA RC artı RB RC bölü R toplam. Şimdi yine çok güzel bir şey gözüküyor burada. RA, RC ve RA, RC burada aynı. Yine CA'yı birinde CA, diğerinde AC yazsaydım belki görmem zor olurdu. Fakat ikisini de alfabetik olarak yazdığım için çok rahat gözüküyor burada. Aynı şekilde bunlar da alfabetik sıralı olduğu için çok rahat. Bundan iki tane olduğu gözüküyor. Dolayısıyla ben buraya ne yazıyorum? 2 tane R1 eşittir 2 tane RBRC çarpımı. 2 tane RBRC çarpımı bölü R toplam. Ve son olarak da buradaki ikilerin de tabii ki sadeleşeceğini görüyorum. Ve en son olarak R1'i şu şekilde elde ediyorum. R1 eşittir diyorum. RB çarpı RC bölü RA artı R total neydi? ABC'nin toplamı RB artı RC olarak buluyoruz arkadaşlar. Aynı işlemleri R2 ve R3 için de ayrı ayrı çözdüğünüzde şunu bulacaksınız. Onu yapmıyorum artık. R2 için mantıken şöyle genellemeyi şöyle yapabilirsiniz. Bakın R1 nereden çıkıyordu? En başta ona bir bakalım. R1 bakın en başta A'dan çıkıyordu. A'dan çıkan R1 iken ben R1'i nasıl buldum? A'nın olmadığıyla buldum. Diğer kalanlarla buldum. Demek ki mantıken düşündüğümüz zaman R2 nereden çıkan direnç? R2 B noktasından çıktığı için nasıl ki burada R1 A noktasından çıkan bir direnç iken A'nın olmadıklarıyla çarpımı geliyorsa aynı şekilde R2 de B'den çıktığı için B'nin olmadıklarıyla olan çarpımı, yani B dışındakilerin çarpımı olan RA çarpı RC bölü RA toplam yine aynı gelecek. Dolayısıyla R2'yi de bu şekilde genelleyebilirsiniz. Aynı şekilde mantıken de R3 de C noktasından çıkan direnç olduğunu biliyorsanız da C noktasından çıktığı için C'nin olmadıkları olan RA çarpı RB'nin çarpımı ile R toplam aynı şekilde tekrar gelecektir bu şekilde ve RC'yi bu şekilde elde R3'ü de bu şekilde ABC cinsinden bulmuş olacağız arkadaşlar. Ben en başta ne yaptım? Sadece bu eşitlikteki, şu üçlü eşitlikteki, şu üçlü üç tane eşitlikteki kısımlarda bu tarafı bilinmeyen kabul ettim. Yani R1 ve R2 ve R3'e ABC cinsinden ulaşmak istediğim için buraya odaklı çözdüm. Aynı işlemi buraya odaklı çözdüğünüz takdirde de gelecek sonuçlar şu şekilde olacak arkadaşlar. Buradan da RA, RB ve RC'yi elde edeceğiz. Şu şekilde elde edeceksiniz. Onu da şu şekilde çok rahatlıkla genelleyebilirsiniz. Bakın, diğer türlü RA'nın yalnız kaldı. Biraz önceki burada yalnız kalanlar kim? R1'in tek olduğu durumda ABC cinsinden eşiti. R2'nin ABC cinsinden eşiti. R3'ün ABC cinsinden eşiti. Bu kez de tam tersi RA'nın R1, R2, R3 cinsinden eşiti de çözdüğünüz takdirde şöyle buluyorsunuz. İkili ikili çarpımların hepsinde olacağını bilmeniz lazım. Yani şu şekilde gelecek. Mesela R1 ile R2'nin çarpımı olacak. R2 ile de R3'ün çarpımı olacak. Sonrasında ise kimle kimi çarpmadık ikili çarpımlarda? R1 ile de R3'ü mü çarpmadık? R1 ile de R3'ün çarpımı olacak. Sadece ilgili dirence bölüyorsunuz. A nereden çıkan dirençti? Yıldız tarafında. A'dan çıkan kimdi? R1'di. Yani alfabetik olarak A birinci sırada, B ikinci sırada, C üçüncü sırada olduğu için R1, R2, R3 kafamızda hızlı bir şekilde eşleştirebiliyoruz. A birinci sırada olduğu için alfabede R1'e bölüyorsunuz. Bu şekilde genellememizi yapıyoruz bunda da. Aynı genellemeyi RB için yaptığımızda B alfabede kaçıncı sırada? Yine üst taraf bakın üçünün çarpımı olduğu için hiç düşünmeden yazıyorsunuz. Üçlü çarpımlar olacak diye. R2, R3, R1, R3 olacak. Şu 3 bölü B, A birinci sıradaydı 1'e böldüm. B ikinci sıradaysa R2'ye bölüyorum diyorum. Ve son olarak da mantıken bana hemen hızlı bir şekilde RC'nin eşitini de söyleyebilirsiniz. Ve ne olarak söyleyebilirsiniz? İkili çarpımlar R2, R3, R1, R3 bölü C kaçıncı sırada alfabede? Üçüncü. O zaman 3'e bölümü. Ve unutmuyoruz ki burada birinci, ikinci, üçüncü diyorum. Bu sıralamayı doğru bir şekilde isimlendirdiğiniz takdirde bu durum geçerli. Yani o da ne demek? ABC'ler aynı iken, ABC'ler aynı iken A'dan çıkana R1, yani alfabenin ilk harfinden çıkana birinci sıradaki direnç ismini vererek B'den çıkana ikinci sıradakinin ikinci, C üçüncü sıradaki alfabede üçüncü ismi verdikten sonra A'nın karşısına A, üçgende de A'nın karşısına A, B'nin karşısına RB, C'nin karşısına RC ismini verdiğiniz takdirde gelen sonuçlar. Bunu sakın unutmuyorsunuz.
Dolayısıyla her iki durum için de R1'in yalnız kaldığı B, A, B, C cinsinden eşiti R2, R3'ün aynı şekilde alfabetik olan yani RA, RB ve RC'nin bu kez sayısal olan R1, R2, R3 cinsinden eşitlerini bu videomuzda hesaplamış olduk. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle ki o başka videodan kastım bunların örnekleri nasıl olur? Bununla ilgili örneklerle devam edeceğiz. Hoşça kalın.